Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaktüs Abiler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Sarp ve bugün G T A beş hikaye moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son Franklin'i Lamar'la basmıştık. Ne yapıyorsun dayı? Önüne bak, vallahi öldürürüm bak seni. Ağzına sıçtım zarganası. Tamam, sıkıntı yok. Bir an öyle kısa bir sinir da- krizi, sinir dalgınlığı, neyse artık onun ismi. O oldu. Ee, Frank Franklin'de Franklin'de <laughs> Franklin'de görevimiz kalmadı. Ben o yüzden şimdi Michael'a geçeceğim. Michael'da biraz görev var. Aslında Trevor'da da yedi yazıyordu ama uzun zamandır Michael'la oynamıyorum. Michael'ın davranışlarını, Michael'ın duruşlarını özledim. Şimdi Michael zaten triplerde yine şehri seyrediyor. Los Santos ayaklarımda triplerine giriyor falan filan. Inter Milan. Evet kanka. Nereye gidiyoruz? Eve mi? Haydi hızlı bir şekilde hemen eve gidelim. Bu sırada ben de size önceki bölümlerde ne yaptığımız şöyle kısaca bir özet geçeyim. Hop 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 hop. Trevor'la hatırlarsınız limanda casusluk yapmıştık. Çok iyi uçmadığını biliyoruz. Şu okulda biraz bir şeyler öğren, yoksa sinirlenirim bak. Bu Trevor sürekli bizi destekliyor arkadaşlar. Michael'a diyor ki sen diyor iyi uçamıyorsun kanka diyor. Biraz diyor uç diyor. Ne oluyor, bu nasıl araba? Biraz diyor uç diyor. Ondan sonra Franklin'e geliyor, diyor ki kanka diyor sen bir atış poligonuna git istersen diyor. Bok gibi ateş ediyorsun diyor. Bunlar da yani ben de gitmiyorum. Çünkü şimdi ana hikayeden sapıp da poligona gidip iki el ateş etmektense giderim on el ateş ederim dışarıda story kahramanlarına. Daha iyi olur benim için. Aa, çarpma. Çarpmak, oraya çarpmadım buraya çarptım. Ben ne yapacağım öyle ya? Neyse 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 moral bozmaya gerek yok. Arabayı iki vurduk diye bütün hayatımız kararmadı. Michael'ın evine yaklaştık. Şimdi Michael'ın yeni görevi ne acaba? Çok merak ediyorum. Yani böyle yine devlet adına bir şeyler olmasın da biraz eğlenceli görev. Uf, vallahi silme durdum. O araba kimin lan? Ha, bizim Amanda'nın arabası. Yavrum be, kıpkırmızı arabayla geziyor. Hadi. İzliyoruz. Sahneleri geçmek yok. Her zamanki gibi. Az önce biri yoga mı dedi? Bu nasıl görev ya? Ne olacak? Wow. Hangi film kanka bu? Bam bam. Bu oyunu yapmışlar.
What is wrong with you smoking in my house?
Oyun içinde bir film yapmışlar. Evimde sigara içiyorsun.
You know, ever since that psychotic pal of yours turned up, you've turned into an even bigger asshole.
Hı hı. Oo.
Thank you.
Amanda delekleri koparmış.
Your support in my difficult times means the world to me.
I've supported you. I left everything to come here with you, and still that crazy bastard turns up.
Oğlum aldatmadın mı bu adamı? Şş, çılgın
I'll handle it.
How?
dediğin arkadaş bizim
I don't know.
Oh, you know what?
kardeşimiz yani, öyle değil mi?
Just keep him away from me and the children, you low-life, whoremongering asswipe.
Did someone say yoga?
No, I think she said whoremongering asswipe.
Çok fazla şey istemiyorum ya.
Hello, Fabian, darling. <laughs>
Namaste, Amanda. Now we practice.
Namaste.
Yes.
Oh, yeah, she's very centered. A regular
Bu kim?
You see what I live with?
oasis of peace and tranquility, this one.
A gorilla with anger issues and worse friends.
Bu tartışma ortamları hiç bana göre değil ya.
No wonder I'm so upset.
You too, please.
Ba.
Namaste.
Ne bu namaste?
We practice.
Miguel, join us, please.
Michael, lütfen biraz yoga yap ve sinirlerini yatıştır.
No, the yoga is for sharing. Come, come, Miguel, come.
Wow.
Awesome.
Yoga yaparken paylaşırsın. Ne oldu Amanda?
So, yeah.
Yoganın nesini kıskanıyorsun?
If you could make me as happy and mellow as my wife, it would be a job well fucking done.
Şimdi Michael böyle hareketler yapacak sanki yeni uyanmış gibi.
We are all on our own journeys, Miguel.
Şaka yapıyorum tabii ki. Yoga bu arada gerçekten çok ciddi güzel bir spordur.
Doubt, that's why she driving a tank on hers.
Hatta spor da denilemez.
Perhaps to deal with your hostility, Michael.
Bir aktivite diyelim, bir derinleşme, meditasyon tarzında kullanılan bir aktivite.
Now here is good. We have the sun and the moon
Ama tabii ki spor için, esnetme için de kullanılıyor.
Asshole! Now we begin and put the asshole to the air.
Ee, tamam.
Yes?
Bakın zaten arkadaki o derin müziği falan da duyuyorsunuz.
Begin each sequence.
Don, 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 don falan.
Tadasana. Yes. Or mountain pose.
Olaydan saptık iyice. Mountain Pods.
Un.
Ayağa kalkıp yapasım var da şu ekrana sığmayacağım için yapamıyorum.
Mouth, anus are perfect.
Vela. Hep beraber arkadaşlar.
Show him, Amanda.
Derin bir nefes alıyoruz.
Un, deux, trois.
Aman da bak. Um du tue. Michael yap kardeşim.
Now, Michael.
Michael. Adama niye iç sesi, ite seslenir gibi sesleniyor?
I don't know about
Wow. Ben mi yapacağım? V A S D tuşlarıyla fareyi şeklinde gösterilen konuma getirip tutmaya devam edin. Sola ekseniz basarak klavyeyi...
It's just the warrior.
Ah, fucking
Oğlum ne oluyor lan?
Ugh. Please don't waste Fabian's time.
Abi ben normal hayatta bacaklarımı açamıyorum. Burada nasıl açacağım?
These are the basics. You must master them.
Hadi.
Now, in through the bloated nose and out through those wrinkled lips.
Ne yapacağım? Kramp giriyor bana.
Get up. Try again.
Ya yok istemiyorum. Bak abi. Bana kramp gibi ya, bende fıtık var ya. Ben o kadar seni soyup... E bence de yani iptal olsun. Michael bilgiye ulaşamadı. Ulaşmasın abi, ne gerek var? Yeniden dene. Ya yok ben bu görevi... Hadi bir kere daha deneyelim.
When you are strong in your mind, you will be strong in your body.
Tamam, sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Eyvallah.
In and out with the breath, Michael.
In through the nose. Come on.
Aga adam ölüyor.
Don't ruin this for me, please.
Of. Tamam. Bak aman da vallahi şaplayıcı. Diğerine de vuracağım şapı.
Forget that you are fat and near to death.
Hadi. Tamam.
Be in the now.
Soluk almak için bu tuşa aynı anda bas.
Now, breathe in,
Bastım. Bıraktım.
out with the breath.
Maybe there's hope for him. A small, tiny, minuscule me.
Açtım kolları kanka. Dur çözdüm lan galiba.
Take a breath. Come on.
Hadi ver nefesi.
There.
Oha. Bunu nasıl yapacağım?
Strong. Like an erection of your youth.
Böyle mi? Wow. <laughs> Oğlum. Oha Michael'a bak ne kadar esnek.
Air through the nose and out the mouth.
Çektim kanka. Ver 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 ver.
Let it out. You're turning red.
Tamam be. Boğulmayız iki saniye.
this is gonna have to do.
Now we will do something more complicated.
Ne karmaşığı.
Sometimes when I do this pose, I weep.
Gel lan buraya geçemiyor muyum? Allah razı olsun.
I feel like I'm channeling bullshit right now.
Hızlıca bitsin şu. Aa bak kramp girdi işte.
Was that Too complex for you?
Ya şimdi bu görevi de yapmazsam olmaz. Hikayeyi tam anlamıyla tamamlayamam.
You have let yourself go.
Al.
Now take yourself back.
Al, kendimi kaybettim, geri buldum.
Now,
Aldım kanka.
out through those wrinkled lips.
Keep this up and we might actually have a shared interest.
Al. Kolları da kaldırdım.
The silly man forgets to breathe.
Nefes de aldım. Senin ayak tabanı nasıl çim bu arada? O nasıl bir ayak tabanı? Seni gidi yogacı.
There.
Hop şöyle.
There it is.
Tamam, işi çözdüm ya. İşi çözdüm de Michael'a kramp girmese daha iyi olur.
Breathe, Michael.
Please Michael. Michael, Michael boğuluyordu az önce.
Exhale.
Ananı. Değil mi?
Fuck this.
Maybe you aren't the athlete you were in high school.
Yetmez mi?
You are just a globule of sweat in the infinite depths of Ishvara's arm.
Yetmezmiş. Sen sadece işverenin koltuk altları için bir şeyler dedi ama ya bize bir yine laf soktu birileri.
You can breathe, can't you?
Biz yine öyle böyle yapmaya başladık.
There! Let it go!
Ha, yaptım kanka.
Now, breathe.
Aldım kanka. Bıraktım kanka. Bırak artık.
Breathe out, please.
Boğulacaksın.
Now think of all the strippers who've bent over to pick up your dollar bills.
Bu ne? Striptizcileri mi düşüneyim? Bu haldeyken.
The silly man forgets to breathe.
Aman da biraz... Kanka nefes almayı unutmadım. Sen geç gösterdin bana.
He's got great core strength for someone who's totally rotten there.
Bu ne oğlum? Ha. Yetmez mi ya? Nefes mi alacağım şimdi? Michael?
Breathe, Michael.
Bir an dedim yapamadım herhalde. Her şey de doğru gidiyordu aslında. Aa!
Out through the mouth.
Tamam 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 sus.
Erect. Turgid. Hold it.
Nasıl diki, dikileyim ya?
Stroke it.
Yeah, I'm about to feel some emotions, all right.
Ne yapmam gerekiyor?
Remember, children, do not fear the unknown.
Of. Bitti mi?
We are the unknown.
Biz bilinmeyenleriz.
Show us, Amanda.
Bilinmeyenlerden korkmayın.
I don't think Michael's up to this.
Bak şimdi Michael ne gösterecek bak.
He may surprise you.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Plank.
Plank.
Chaturanga.
Chada. Yeah.
Ha bu kobra.
Feel the flow.
Mm.
Ya tamam abi hadi.
I hope there is time for yoga to save you.
Of. Yapmak istemiyorum ya.
Breathing is almost the most important thing, no?
Ne kadar uzun görev ya. Çalışırken bu kadar uzun sürmüyor.
Very good. Now let it go. We might be about to witness the first yoga-induced heart attack.
Al. Kalp krizi mi? Lan aman da sen bizi ne zannettin lan?
Take in the air and release it.
Ha? Şş, oğlum.
You're sweating, Michael. That's all the impurities coming out.
Aa! Tam bu devenin üstüne de löpçük diye düşmeme ne diyorsunuz?
Oh, Michael.
O, onu görmedi kimse. Of. Derin bir nefes. Om, bom, brum.
Your lungs, they work, yes?
Let it go.
Let it go.
Durun bakalım.
Breathe, please, Michael.
Sakince yapacağın olacak ya. Abi ben bile sıkıldım. Siz sıkıldıysanız basın atlayın ileri.
This is what I was talking about. Can't you see how blocked he is?
Hiç hiç beklemeyin. Hiç beklemeyin. Basın atlayın ileri. Bu ne be? Yat kalk yat kalk.
Breathing is almost the most important thing, no?
Al nefes al.
Let it out.
Nesin sen, Pakistanlı mı?
Look at the concentration on his face.
Al.
It's like a gorilla with a cell phone.
Tamam.
Take in the air and release
Kaçırıyordum valla. Vallahi kaçırıyordum.
your inner eye. Your lungs, they work, yes?
Tamam, Kobra'yı da yaptı. Ya aman da edeceğimiz kavgaya var ya.
Just exhale, Michael.
Bir kavga ettik abi seninle.
Hold the anus.
Anüs.
I'm gonna get a hernia doing this.
Bunu yapmaktan fıtık olacak.
This is not how it is done.
Geç. Nasıl yapılır paşam? Gel yap. Gel yap.
Be present, please.
Oha. Ne oldu oğlum? Yer değiştirmiş bunlar. Ya Michael'ın bir ulaşacağı bilgiye de, yapacağı yogaya da. Çık. Çık, istemiyorum. Yoga moga ist- ama bu görevi geçmem lazım benim, değil mi? Lan görevi de yerde bıraktık oğlum. Trevor'da yok mu ya görev, Deli Trevor'da? Biraz Deli Trevor'la oynayalım ya. Bu ne be? Sıkıldım ya. Aa. Yoga da yoga aşağı yukarı aşağı yukarı. Eh şöyle. Bak işte deli am. Niye havlıyorsun oğlum? Güzel deli. Sende görev var mı? Sen sarhoş musun? Oo, sende yok. Sende neler dolu böyle? Sende ne görevi var? Oo, H S var. Mini denizaltını çalma görevi. İşte bu. Heyecanlı, aksiyonlu bir görev. Yoga gibi. Gö- Aha, kırmızı kamyonet. Hello. Soru işaretlerine gitmiyorduk değil mi? Soruya gitmediğiniz için ben de gitmiyorum. Yabancılar ve kaçıklar adı altında iki üç tane şey. Ama yol üstünde bir şuna uğrasam mı ki ya? Çok merak ediyorum. Hani bütün yabancılar ve kaçıklar görevi aynı bok mu? Hani aralarında hiç mi güzel görev yok? E dur lan, yanlış yöndeymiş. Dön bakayım, kamyonete bak be. Çaldı kornayı. Ver. Da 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 da. Çekilin. Kör gözüme. Kör gözüme. Tamam, sıkıntı yok beyler. Bu Los Santos'taki trafik bizden sorulur. Araba sürme, sürücü kursu, ehliyet, her şey bizde. Ehliyet taçsız bedava, ehliyet dağıtıyoruz. Kasaptan alma. Hop. Nasıl? İstediğim model için uğraman gerek. Ford Cargo bu çal. Çalmaya gidiyorum kanka. Biraz izin verirsen. Oo. Neyse, sıkıntı yok. Kim? Kim kaçıyor? Sen sen nereye gidiyorsun? Aa. Aa, Bikers'lar. Yat aşağı. Bak. Bak bana sıkıyor. Bak bak. Artiste bak. Al kanka paranı. Oğlum al paranı.
The guy.
Aferin. Bu ne? Kaydet kanka.
Got that. You will save
Kaydetmezsen olmaz. Soru işaretini... Aa, soru işareti bu muymuş ki acaba? Yok lan, ne alakası var ya. Of. Enter abi. Tamam.
my ass.
Aynı yolda mı? Güzel. Yol doğru. Şuradan gidelim hadi. Bas bakayım space'i. Bu araba da nerede nasıl kayacak ya? Hop hop hop. Oğlum atlamayın yola. Sapık gibi. Ha burada bizim... Lan bu nasıl trafik? Bu geçiyor duruyor bu gidiyor. Bu ne be? Bir, bir, bir yere yeşil yanıyor, bir yere kırmızı. Hasik. Aa, ağzımdan kaçtı. Çok özür dilerim. De ne oluyor? Ben ne yaptım yine iki yıldız yedim ya. Ya ben bu durumdan bıktım ya. Bir yerde... Wow. Los Santos polisi. Evet farkındayım kanka senin Los Santos polisi olduğundan da ben senden bir şekilde kurtulmam lazım. Nerede o bizim şey? Ha buradaymış. Boyacı. Nasılsın? Ben uzun zamandır sana gelmiyordum herhalde ya. Bir sana geleyim de. Beni bir boya... Arabaya da vurduk kaçtı. Polis! Nereye gidiyorum ben buradayım. Polis pazara gitti. Şimdi buradan sola döneceğim. Dönebilirsem. Döndüm. Çok iyi, çok iyi. Ne hayırdır? Şimdi buradan tekrar. Ben şurada adam polis falan mı öldürdüm yanlışlıkla bilmeden ya? Abi git git. Git git. Allah'ın ağzına sıçtım, bir de geliyor hızlanıyor. Ya bak şu boyayı bir yaptırayım ondan sonra görürüz. Bir de beni arayacaklar. Kaç. Şuradan dön. Sonra. Arr! Yo yo buraya girmedim ben. Yok yok burada değilim. Yo hayır. Ee, buraya girdiysem namerdim. Aç. Nasıl polisler? Polislerden kurtulmak için geldim zaten buraya. Nasıl yapacağız biz bu işi ya? Ya of. Nereden? Şuradan gidelim hadi. Hadi biraz farklı yollar deneyelim. Ne oldu? Hayda buradan geldi bu sefer de. Kitap peşimde.
Miss me!
Bırak peşimi. İğrenç polis. Ne oldu? Gittiler mi şu an? Aa vallahi şu yıldızlar yanıp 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 sönmeye başladı derken tepede polis belirdi. Arkada polis var. Her yer yine polis. Hmm, orada polis var.
Not fucking see me!
Devam et. Yanımda. Önümde var, önümde var. Hayır, hayır, hayır. Şuraya gir, şuraya gir, şuraya gir. Şşş. Tren yolundan devam et. Tren yolundan devam et. Sus helikopter. Allah. Sıçtık ya. Burada görürler mi? Nasıl görür? Oh. İşte bu be. Mükemmel kaçış. De ben buradan geri nasıl çıkacağım? Abi kafayı yedim. Kafayı yersin. Aa buradan. Ne yapıyorsunuz lan? Suçlu mu arıyorsunuz? Sizin polisliğinize tüküreyim. Neyse şu H S'ye tekrardan gitmeye devam edelim. Arabayı zaten boyatmaya gerek yok. Bayağı bir ağzına sıçtık. Sorun değil. Ee, bak polis.
Bir sağa bir sola bir sağa. Yemin ediyorum patates olduk ya. Bu artıda nasıl olması lazım normalde? Neden yok? Usta. Aa. Ne refleks kaldı ne bir şey. Sarhoş gibi araba sürüyorum ya. Bas gaza. Şu H S görevini yapmadan bu bölüm bitirmeyeceğim. O H S görevini yapayım. O bölüm bitecek. Kırmızı araç. Sola çek. Abi şş, mavi. Ee, bak. Oğlum. Ya banka, banka, banka arabası soymayacağım. Hayır. Kendime hakim oluyorum. Param da var. Hiçbir şey soymayacağım. Hmm. Tabii hiçbir şey soymayacağım deyip de denizaltı çalmaya giden de bir tek ben olmam herhalde. Devam ediyorum. Şu, kesin şunu da çarpışacağım. Aferin lan, durdu. İlginç. Normalde bu hayvanlar durmaz. Karşı tarafta peki, karşı tarafta. Var mı çarpacak kimse bana? Yok. Bas hemen bas bas. Oo, bo, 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 abi ucundan vallahi iskambil kağıdını fırlattım öyle dedim geçtim. Hadi bakalım buradan sol mu yapalım? Ben buradan sol yapalım. Aşağıdaki de şey gibi, Google Maps gibi yemin ediyorum. Hop hop hop. Ya usta çarpmamak için kırdım.
Well, I'll be fucked.
Sen de kır. Nereye gidiyorsun? Adama bir koyduk, yönü değişti adam. Bizim araç sağlam ya. Ben bu kırmızı arabayı çok seviyorum. Aha. Şimdi bu küçücük deli adam bu koskoca denizaltını çalacak mı? Yani minnacık diyor ama bence koskocamdır. Koskocam da neyse koskocaman. Nasıl yapacağız? Batiskafa geri bin. Batiskaf şu mu? Aa. Silah almam gerekiyor mu? Ne olacak? Kesin bana sıkacaklar var ya. Şimdi benim bunu öldürmem mi lazım? Ha bunun ses.
Whoa, you need to go.
Benim mi?
Excuse me. I.
Sen demek gitmem lazım ha? Al gittim. Beğendin mi gitmemi? Allah'ın delisi. Ne yapacağım ben burada ya? Ha buradan bir şey mi çalıştıracağım? Vallahi öyle. Bas. Oğlum her yerine mermiymiş bu adam. Kafasına ne girmiş? Ah! Bunu mu çalacağım? Sünger gibi olan şeyi. Üstüne mi atlayayım? Ah. Batiskafa binmek için üstüne tırman. Tamam kanka. Hadi çık yukarı. Yukarı. Lan Trevor öleceksin Trevor. Trevor öleceksin. Hadi Trevor. Hoppa çok iyi. Bu mudur yani çalmak? Ne kadar zor bir görevmiş ya. Bu denizin altına inmeyecek mi?
Floyd, I've got that submarine we talked about.
Aha indi lan.
You gotta help me store it for a few days.
Oo. Wow, peki bu den...
Floyd, don't go quiet on me or I'll come around and help.
Tamam. Tuşlarda sıkıntı yok da bir şey merak ediyorum. Ha buradan benim böyle dolan gelmem lazım.
Up.
Tamam dön geri dön geri.
We both know what I'm talking about.
Böyle daha mı hızlı gider? Ama sonuçta bu denizaltı değil mi? Denizin altında daha hızlı gitmesi gerekmez mi?
On my way.
Beni görmediler değil mi? Doğru yolda mıyım? Mükemmel. Bas gaza. Bölüm daha hızlı gidiyor. Ne dersiniz?
What's this? The Union man doing an honest day's work?
Biraz daha yukarı gidelim. Yukarı yukarı. Yukarı. Up down. Up down yukarı aşağı demek. Sadece up. Çok iyi.
Hey, we're not hurting anyone.
Hadi bakalım. E kimse fark etmedi. Bu denizaltının sahibi kişi hariç bir de yük gemisindeki garibanlı maaşla çalışanlar dışında.
Do some research on Merryweather Security Consulting, friend. They'd be on trial for human rights offenses if the U S government didn't protect all its contractors from any kind of suit, military or civilian.
Yine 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 bir şeyler yapıyor. Yine böyle tehlikeli işlerin kıyısında böyle geziyoruz. Hani kendi ipimizi kendimiz bağlıyoruz.
They're immune from prosecution, and they behave like they are.
Yarın bir gün de kendimizi asacağız büyük ihtimalle.
Murdering, stealing, high on power guns and anabolic steroids.
Evet.
Lucky bastards.
Lucky mi yoksa güçlüler mi? Orası tartışılır Trevor.
Oh, you're right. You don't.
De bu denizaltı ne işinize yarayacak abi?
Merryweather are employed by the richest, greediest scum on the planet to shit on the poorest and the neediest.
Üç. Aa, oha. Köpek balığı mı lan o?
So we are going to enjoy shitting on them.
O ne o? Aa, bu şey değil mi? Katil köpek balığı. Neydi bunlar?
Okay, well that's more like it.
Beyaz katil köpek balığı mıydı? Yok, balina mıydı lan bu? Ne balinası oğlum, saçmalama. Hamsi. Yukarı çık kanka. Aa. Bak Yunus bir şeyin sesi var ama bu ince tiz sesi genelde Yunuslar çıkarır. Evet, dalga dalga duruldum ben. Abi aşağıda bir yere çarpacağız şimdi, denizaltını bozacağız ya, yukarı çık. Oğlum nereden geliyor bu ses? Çok garip ve ilginç bir ses. Ana lüfer. Ne yapıyorsun lan? Oo. Onlar Yunus da olabilir de ben hiç öyle beyaz gözlü Yunus görmedim. Abi teslim noktasına gidene kadar var ya. Oo. Hadi paşam. Hmm. Lan keşke şuradan gideydik şöyle dolanır. Neyse buradan da yakın. Geldik sayılır. Geldik sayılır. Hiç sıkıntı yok. Var mı lüfer, çinekop, hamsi, istavrit? Sezon değil mi? Böyle daha mı iyi gidiyor ya? Bak. Duyuyorsun sesleri değil mi? Biz de ona korna... Bunda ne kornası? Oo, benim kafayı iyice yanmış. Çık yukarı. Ay, pardon. Aşağı, aşağı bastım ama yukarı çıkmanı istiyorum. Dostum yukarı falan çıkarsan hani bizim için iyi olur. Çok ilginç. Sen bunu sürmeyi nerede? Sen nereye gidiyorsun? Yolundan saptın. Aptal. Yarım saattir yanlış yolda gidiyormuşuz ya. Yukarı çık yukarı. Aşağıda hiçbir şey göremiyorsun. Sonra yolumuzdan sapıyoruz. Teslimat noktası şurası mı? Ben bunu teslim edince ne olacak? Pataküte gidiyoruz vallahi. Hop.
Dalgalar iyi ya. Bir Karadeniz'de böyle dalga var. Hani belki kışın falan da Ege'de, hangi denizde o? Akdeniz'de falan oluyor da. Bir normal şartlar altında Karadeniz'de var bir bu kadar dalga. Bir de Los Santos limanda. Baksana altına girdik suyun yanlışlıkla. Halbuki ben shift'e basılı tutuyorum. Üste gitmemiz lazım. Oo, küçük küçük şeyler oluşuyor böyle. Gölcükler. Ha, gölcük, buna da gölcük denir ya. Devam ki hız kesmeden üç üç kilometre hızımızı kesmeden devam ediyoruz. Yani şu vinç bizi kaldıracak mı? Ne olacak? Büyük ihtimalle öyle olacak ya. Bakalım.
Floyd, you there?
Flo-
Uh, yes, sir. I'm on the crane. The surface and I'll bring you shoreside.
Yüzeye çıktığınızda ha tamam. Hadi, hadi buraya kadar aşağıdan gelmiş olayım hadi.
All right.
Hadi. Ben hep yukarıdan geldim denizaltıyla ama sorun yok. Al bakalım beni. Nasıl denk getirdin lan oradan? Ben suyun altında, beni nereden gördün? Vallahi helal olsun ha. Floyd, yapıyorsun işini kardeşim. Tam bir çekicisin. Koskoca şeyi biz oradan çaldık. Bak hemen arkadan ya, fazla değil. Başka bir limandan falan değil. Hemen arka limandan çaldık. Buraya getirdik ve şu an buna mı yüklüyoruz? Hayat yani nasıl fırsatlar çıkaracağı belli olmuyor tabii ki. Şimdi bir de üstünü bezle. Heh. Tam dediğim gibi. Biraz ört orayı, biraz yanını.
No. Uh,
Oo, siz böyle örtmezseniz kulaklarım acıdı.
all right, I'm here.
Heh. Hadi. Dövmen güzel kanka.
It's just down the road. Los Santos Marine, past the shipyard.
Batiskafı depoya bırak. Abi batiskafı biraz kapatsaydınız keşke ya. Ya böyle açık maçık gidiyoruz ama. Neyse hadi gidelim.
Is that sub covered properly?
It'll be fine if we just get there.
İnşallah.
Are you being short with me?
Yani hiç mantıklı durmuyor ama.
No, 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 sir. I, I'm certainly not being short.
Zannetmiyorum düşeceğini ya.
I'm just not used to this kind of pressure.
Aa, bir an dedim oradan gidiyoruz ha.
If you turn a crew onto a score, you gotta be ready for the heat that comes with it.
Ne kadar var? otuz mil. Güzel. Allah'tan mesafe yakın. Hadi abi.
I didn't turn anyone on to anything.
Ana şimdi limanın öbür tarafına götürüyoruz.
You threatened and cajoled and tricked me.
Bak limanın sonundan aldık. Ortasına getirdik.
You don't want to cut?
Ortasından başına götüreceğiz.
Just walk away.
Oradan da artık ne olur ben de bilmiyorum.
I can't walk away. You're robbing my workplace and running the show from my home.
Buradan mı döneceğim? Hop dur dur dur. Dur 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 dur. Dön. Sonra buradan dön. Dön bakayım nasıl dönüyorsun. İşte bu.
You can park it there.
Bu tam nereye park edeyim? Oğlum geç söyledin ya. Şimdi geniş almak zorundayım. Neyse şuradan dönerim ben. Dön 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 dön. Buraya mı park edeceğim? Oo, çok zor iş. Gerçekten çok zor iş. Bu tır kullanmayı ben... O ne? Helikopter kesin bizi arıyor bak. Net. Net abi. Bu işin başka açıklaması yok. Batiskafı öbür ne şeyin limanın sonundan aldık. Ortasına git. Bak yine aynı hata yaptım değil mi? Döner mi lan?
Allah! Bastı kapı düşmedi. Dur. Bu ne oğlum? Kapkaranlık içerisi. Şunları bir çek yoldan ya. Bu ne be? Dumbbell koymuşsunuz kocaman. Ne oldu abi? Tırdanayım. Allah razı olsun. Ha bir de bastık.
You're sure it'll be okay there? Um, sure.
Kim o konuşan?
All right. If you're wrong, I'll eat your sweet meats. Now get out of here.
Sen, sana gözüm tutmadı çocuk. Bas geri. Bas ağzını yakalarım ha. Bas. Bitsin artık görev. Hadi şu bastikaf olayından kurtulmak istiyorum. Ha buradan benim uzaklaşmam lazım herhalde. Şuradan bir araba çalar hemen vın. Hangi arabayı çalayım? Şu soldaki iyi gibi duruyor. Ne diyorsunuz? Hayda buradan çıkamayacak mıyım? Vaa, deniz altında çaldık. Mini denizaltını çalma işlemini başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Devam diyoruz. Sonra E S C'ye basıyoruz. Bir H S görevi daha var. Cargo Bob. Cargo Bob'u sonra çalacağız. Ona yapacak bir şey yok. O zaman arkadaşlar ben buradan arabaya atlayıp hafiften eve doğru yola geçiyorum. Al arabayı. Çaldım. Kusura bakmayın. Başka bu saatten sonra bu bölümlük yapılacak bir şey kalmadı. O zaman diğer bölümde Michael'ın yoga görevini ben gö- bölüm arasında yapıp o şekilde görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz aşağı inip like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.
Keep it real.